Oo, Hüseyin, yeni açtığım lokantama hoş geldin.
Öpeceğim.
Vallahi
Emekliyi götüreceğim senin emekli parayı. Emekli zam geldi ya, emekli maaşını yiyeceğim.
hoş geldiniz.
Ya sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Bugün
Doğuş Bey. Doğuş Bey. Neresi? Öyle bir serçe bu deri kayma. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Bugün Hüseyin abi ne yer ne içersen İzzet Emmi'den.
Bugün abi. Oo, emekli maaşı aldı mı? Emekli maaşı İzzet Emmi. Hoş geldin. İzzet emmiciğim, büyük olmak zor. Masamızın en büyüğü sensin. Biz yiyeceğiz, içeceğiz. Hesabı sen ödeyeceksin. Artık emekli maaşından mı ödersin? Kredi kartından mı çekersin bilmiyorum. Ne diyorsun? Anlaştık mı?
Hüseyin'im sen ye iç ya. Burayı bizim oğlan açtı. Hesaplar bizden. Ye tosunum sen, merak etme.
Abi siz ekibi falan toplayın. Komple yiyin. Geçin geçin bizden. Halledeceğim ben.
Kozalak kardeşim, bu kaçıncı kazık oldu? Bak bu sefer bir kelek yapmazsınız inşallah.
Abi ödeyeceğiz ya, kurbanım olsun. Sen ekipçe ye iç, istediğin kadar ye, tamam mı? Biz de şurada köşede sizle beraber eşlik ederiz size. Yiyin yiyin, hiç sıkıntı yok. <laughs>
Oğlum kafanda yine ne var lan?
Baba ödeyeceğim ya, sen rahat ol. Biz de bura arkadaşımın, sıkıntı yok. Sen de rahat ol. Sen de geç ye.
Yiyorum. Son kararını. Emin misin?
Ya kardeş siz yesenize ya. Bu ne insana güven kalmamış ya. Yiyin yiyin devam. <laughs> Afiyet olsun.
İzzet emmi inşallah bulaşığa kalmayız.
Vallahi benim de temennim öyle.
İzzet emmi sana her zaman güvendim de bu oğlun kozalak var ya, tam bir üçkağıtçı yemin ediyorum.
Ben de merakla bekliyorum.
Oğlum şuraya bir alev şovu falan yapın. Şurayı bir alevlendirin ya.
Tabii abi.
Geç geç Hüseyin abi, bir alevli şov yapsınlar sana, geç.
Lan ne yapıyorsun lan?
Sen abi bunlar senin için.
Evet. Yakaydınız dükkanı bir var ya maşallah yemin ediyorum. Dükkanı bir yakamadınız. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. İzzet emmi bak gözünü seveyim. İzzet emmin eti kurbandan kurbana, kuru yemiş de yılbaşından yılbaşına zor görüyor.
Ulan bu Hüseyin bana laf mı soktu?
Sen sadece yarım saat sabret, sıkıntı yok.
İzzet emmi gelen kim?
Vallahi bilmiyorum da Trump'ın oğluna benziyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şöyle geçin arkadaşlar.
Bizi niye çağırdın?
E oğlum size ne? Beleş yemek yiyeceğiz. Geçin yiyin işte.
Oğlum söyleseydin birkaç kişi daha toplardık.
Oğlum toplamışsın zaten. Bu kim?
Trump'ın oğlu.
DNA yapıldı, sonuç çıkacak inşallah.
Barack Obama'yı da çağırsaydınız. Neyse geçin geçin.
Cevo kardeşim işimiz zor vallahi. Bu hesap bize kalırsa yandık. Bütün köy buraya geldim. Bir tane adam var aynı Trump'ın oğluna benziyor. İnşallah bize kalmaz hesap.
3 kilogram dana eti, 1 kilogram tavuk eti, 10 şiş Adana.
İngilizce de akıyor maşallah.
Hüseyin Bey sizin hesap vardı.
Abicim Bu kozalak gene mi bize bir üçkağıtçılık? Ödemediler mi hesabı İzzet Emmi?
Yok abi, ödemediler.
Ödeyelim abi, ne yapalım? Bulaşık kıracak değiliz bu saatten sonra.
Öde abi.
Abi şunu versem yeter mi?
Olmaz, çık çık Hüseyincim.
Yok, yetmez abi.
Bunu da versem?
Şimdi oldu.
Sen merak etme. Bu kozalakla bu bana yaptığı kaçıncı kazık oldu, ben onu bulurum.
Hüseyin abim görüşürüz. Her şeye inanma abim, canım abim. Öyle olmaz abicim. Hayırlı işler.
Ulan kozalak amma komam.